Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. KPSS 2020 güncel bilgiler 14 videosu oldu. <laughs> Hızlı bir giriş olsun dedim. 14. Video bu video. 20 tane bilgi hazırladım sizin için. Bu sefer bayağı bir kardım. Yani güncel derken aslında günümüzdekilerden değil, milattan önceden bile aldım herhalde bilgiler. Biliyoruz ki, tekrar edeyim, bu kısmı önemli çünkü 6 tane güncel bilgi var. Bunların 3 tanesi genelde güncel çıkıyor. 3 tanesi de abidik gubidik çıkabiliyor. Amerikan armudunu takmış durumdayım hala. O Amerikan armudunu neden sorduğunu düşünüyorum. Bir de hani İspanya'daki o festivali sormuştu. Yani güncel de olabiliyor. Ama hani yüzyıllar öncesinden de sorabiliyor. İbn Sina vesaire vesaire. O yüzden hem bu kısımda artık sınava yaklaştığımız için anayasada aldım, güncel de aldım, güncel olmayan şeyler de aldım. Bence güzel oldu. İnşallah buradan soru yakalarız deyip ilk soruyu açıyorum. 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 Murat yapıyor ya. Açtım. Sleepy, ıslak mendil. Survivor'da hala neden ıslak mendil verdiğini anlamış değilim. Her neyse. Milli Güvenlik Kurulu yani MGK olağan olarak kaç ayda bir toplanır? Milli Güvenlik Kurulu olağan durumlarda arkadaşlar 2 ayda bir Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı'na toplanıyor. Bilmiyorsak bunları not alalım. Mesela aslında ben burada 2 tane bilgi verdim. Hem 2 ayda bir dedim hem de Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı'nda dedim. Önemli. 2. 1982 Anayasası'na göre seçme yaşı kaçtır? Cevap 18. Hatta bunu değiştirip seçilme yaşı da 18-25 karışıyor. Onları karıştırmayalım. Bunları zaten videonun sonunda not alın diyeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Not alın bunları. Evet, birinci meşrutiyetin ilanında etkili olan grup hangisidir? Biraz tarihe kayıyor ama ben yine de hani bilmiyorsak aklımızda bulunması taraftarıyım her zaman. O yüzden paylaşıyorum. Jön Türkler yani Geç Osmanlılar olarak bilirsek güzel olur. Yine geldik Dünya Sağlık Örgütü. Ben bunu çok fazla önemsediğimi zaten söylemiştim. Zaten birçok kez paylaştım. İşte başkanını paylaşıyorum, işte merkezi neresidir diye paylaşıyorum. Bu sefer de Dünya Sağlık Örgütü yani WHO, World Health Organization 2020 yılını ne yılı ilan etmiştir diye sormuşum. Hemşire ve ebe yılı. Bunu biraz değiştirip bir şeyler daha sordum diye hatırlıyorum. Aynen. Modern hemşireliğin kurucusu olan ve aynı zamanda doğumunun 200. yılı olması sebebiyle 2020 yılının hemşire ve ebe yılı olmasında etkili olan kişi zaten modern hemşireliğin kurucusu deyince hemen aklınıza Bing diye bir lamba yanması lazım. Lambalı kadın Florence Nightingale.
Evet, geçiyorum. Mayıs 2020'de yapılan açıklama ve kullandığı riyal para birimini değiştirerek Tuman para birimine geçiş yapan ülke hangisidir? Instagram'ı zaten takip edenler bunu denk gelip çözmüşlerdir. Orada da paylaşmıştım. Cevap İran olacak. Çok taze bilgi. Türkiye'nin en kısa kara sınırına sahip olduğu ülke hangisidir diye sormuşum. Nahçıvan diyeceğiz. Nahçıvan demişim ama umarım civan değildir. Nahçıvan mıydı? Nahçıvan yazmışım. Ona bir bakalım. 2020 yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti neresidir diye sorarsa, birazdan bunu tekrar değiştirip bir şey daha verdim diye hatırlıyorum. Hive, Özbekistan diyeceğiz. Evet, bunu biraz değiştirip bir şey daha sordum. Orta Asya'nın kalbindeki masalsı şehir olarak adlandırılan şehir olarak sorarsa bana yine cevabım Hive olacak. Özbekistan. Bak, tek cevap iki tane soru olarak sorulabilir. Yani belki bana işte 2020 kültür başkenti, Türk dünyasının kültür başkentini sorabilir. Ya da bir tanımlama yapar. Kalbindeki masalsı şehir olarak sorup neresi olduğunu sorabilir. Cevap yine değişmeyecek. Yerli ve milli ilk solunum cihazımız olan Sahra, Mayıs 2020'de ilk olarak hangi ülkeye ihraç edildi? Yani satıldı sorusu. Litvanya arkadaşlar. Akılda kalsın. 5G teknolojisini kullanan ilk ülke hangisidir? Güney Kore. 5G, G'den akılda kalsın diye hep söylüyorum. Güney Kore'nin G'si. İnek var burada bir yerde. Üstüme düşerse vallahi çok üzülürüm. Zaten rüyamda ölmüştüm. Hangi köprümüzün adı 15 Temmuz Şehitler Köprüsü olarak değişmiştir diye sormuş. İstanbul'da olanlar ama bu da soru mu diye büyük ihtimal şey yaparlar hep geçtikleri için ama yaşamayanlar da olabilir diye paylaşıyorum. Cevabımız Boğaziçi Köprüsü. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın hekimi kimdir? Sağlık, sağlık, sağlık. Bu sene başımızdaki musibetten dolayı çok sağlıksal şeyler paylaşmaya özen gösteriyorum. İlk kadın hekim olarak sorarsa Safiye Ali arkadaşlar. Unutmayalım, kadın olarak sorarsa Safiye Ali dememiz gerekecek. Dünyanın ikizi olarak anılan gezegen neresidir diye sormuş. Ben bunu şu şekilde kodlamıştım T 2017 tarihinde kafamda. Şimdi V var ya, V harfi böyle simetrik bir şey. Hani ikiye bölsen aynısı böyle yansımış. Venüs'ün V'si yani ikiz gibi, hani V'yi görüyorsun orada. Nerede kalıyorum ben? Bu tarafta mı? İşte bilmiyorum. Şu tarafta kalabilirim, bilmiyorum. Venüs'ün V'sini görüyorsan orada ikiye bölersen ikiz olarak akılda kalabilir.
Bayrağı dikdörtgen olmayan bir ülke var. Hatta görünce acayip böyle tuhafıma gitmişti. Paylaşayım dedim. Yani hani milyarda bir ihtimal ama genel kültür bulunsun kafada. Nepal arkadaşlar. Yani bayrağı dikdörtgen değil. Birçok ülkenin hani dikdörtgen ama bununki değilmiş. Nepal. Ali Kuşçu tarafından Osmanlı döneminin başlangıç boylamı olarak belirlenen yer neresidir diye sorduk. Camisi de var. Ayasofya. 1894 yılında radyoyu icat eden, radyonun babası olarak bilinen kişi kimdir diye sormuşum. Makroni arkadaşlar. Şunu okuyamayacağım şimdi, herkes aşağı hemen hepsi. O yüzden toplara girmiyorum. Makroni olarak bilirsek zaten yeterli. Bunun da fotoğrafını çok beğenmiştim. O yüzden paylaşıyorum. İnşallah gidip görürüm bir gün. 110 heykelin bulunduğu Avrupa ve Türkiye'nin ilk sualtı müzesi neresi? Dalıyorsun aşağıya. Aşağıda müze var. Muhteşem bir yer. Orası neresi? Antalya'nın Side ilçesi arkadaşlar. Enteresan. Girip bakmanızı, Google amcaya sormanızı öneririm. Modern hemşireliğin kurucusu yine geldi. Florence Nightingale İstanbul'a gelmiş gönüllü olarak ve gelince görev yaptığı yer neresidir? Tam KPSS sorusu, böyle buram buram kokuyor. Selimiye Kışlası gönüllü olarak gelmiş, burada görev almış. Türkiye'de kıyı uzunluğu en fazla olan il hangisidir? Bu soruyu Kim Milyoner Olmak İster'den almıştım. Aldım yani, koydum. Hoşuma gitti. Kıyı uzunluğu en fazla olan il Muğla arkadaşlar. Baya baya uzun bir kıyısı var. Tüm bu bilgileri de diğer güncel bilgilere not ederek dahil ediniz. Yani o not aldığınız güncel bilgilerin hepsini dahil etmenizi öneriyorum. Büyük ihtimal birçoğunuz beni şu an kapatacak, kapat kapat bilgileri aldık, kapat kapat yapacak. <laughs> Kapatanlar iyi çalışmalar, kapatmayanlara bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi ben YouTube'da çok bayağıdır varım. Her videoyu bitirdikten sonra duyuru yapmaya özen gösteriyorum. Instagram'a başladım. Yani bir haftadır falan bunları orada da paylaşmaya çalışıyorum. Instagram daha pratik geliyor bana. Yani burasının hazırlık aşaması birazcık daha uzun sürebiliyor. O yüzden Instagram'ı hemen böyle açıp bilgi paylaşabiliyorum böyle anlık. O yüzden Instagram'ı da lütfen takip etmeyi ihmal etmeyin. Burada da hepsini paylaşmaya çalışıyorum ama bazen kaçabiliyor. Ve bir soru gerçekten virgüllerle sınav kazandırıp kaybettirebiliyor. Anlık olarak bilgi almak istiyorsanız, test çözmek istiyorsanız güncel bilgiler olarak bazen tarih de paylaşabiliyorum gerçi. KPSS başlığı altında. Instagram'da da takip etmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Bir de bunların PDF'lerini atıyorum ben. Herkes hocam nereden indirebileceğiz diyor. Hani videonun altında, başlığın hemen altında açıklamalar kısmı var. Oraya linkini bırakıyorum. Onları da indirirseniz yolda, işte işe giderken vesaire PDF'lerini de açıp okuyabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bana sorunuz varsa lütfen yorumlar kısmına güzelce yazınız. Şu bana birazcık hakaret eden arkadaşlarımız var. Bu hesabı, yani bu kanalı benim öğrencilerim de takip ediyor. Onlar da izliyorlar. Kötü yorumları okursa büyük ihtimal üzülürler. Öğretmenlerinin bu şekilde değerlendirildiği için. Lütfen benim de bir insan olduğumu ve öğretmen olduğumu ve öğrencilerim olduğunu unutmayarak her türlü eleştiriye açığım. Umarım faydası olmuştur. Tekrar söylüyorum, PDF'si linkte mevcut. Kendinize iyi bakın. Gününüz güzel geçsin. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.